Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim odamda video çekiyoruz.
Burası Emir'in yeni e, evi.
Altı rengim var.
Altın değil, altın değil, altın renginde. O zaman bu, bu, e, o zaman bu ev katrilyon lira olur söyleyeyim.
Evet. Bunu zaten
<laughs> Ya da daha, ya da daha az.
katılıyor. Ne?
Yerim çekti ya.
Benim sırtımı çekmiş. Seni şimdi kurban <laughs> Lan.
<laughs> Tamam.
Oh. Manzarası da çok
Evet, biliyorsunuz.
ki şimdi ne çekeceğimizi bilmiyoruz. Arif biz geldiğimizde bu evler çok kötüydü. Vallahi bile çok kötüydü.
Çok kötü müydü?
Evet, boyasını biz bunu üç kat yaptık, hala temizlenmedi. Baksana adam haline geldi sanki.
Bakayım.
Üç katta bu.
Ama o en üç katlı bu üç kat bu üç kat.
Evet böyle.
Üç, aynı üç katlı gibi.
Evet. Eskiden burası nasıl biliyor musun?
Her yer kapkaraydı değil mi?
Alçı yaptık buraya da. Alçı yaptık, bin beş yüz T L geldi. Bayağı pahalı.
Ama bak hala siyahlıklar var.
Olsun yani. Yine de olsun, boyası parlıyor. Bizim, bizim ev şeyine benzemiyor mu çok? Değil mi? Arif gelsene be. Baksana.
Ve evimiz.
Bizim şeyimize benzemiyor mu?
Hı?
Bizim ev şeyine.
Ben çok beğendim.
Aynı zaten.
Hadi bakalım evi gezdireceğim size.
Size. Ananı. Kırılacak. Heh. Tamam, burası benim odam gördüğünüz gibi.
Tamam gidersek burası.
Burası annemin babamın odası gördüğünüz gibi. Detayları göstermiyoruz. Bu da şeyi. Bunu atacağım. Bunu atmayalım, iyidir.
Hadi hadi gel.
Tamam hadi.
Burası banyo. Bakın belli.
Banyo. Burada küvet vardı. Biz buraya küvet yapmadık. Yerine bir hav havuzun küveti aldık.
Bura.
Ha pardon. Ha. Burası da Belize ablamın odası. Gördüğünüz gibi. Burası ablamın odası.
Ama burası senin odandan biraz daha darmış.
Evet.
Ama yine de güzel. Oo bak bu lambası güzel mi?
Bak.
Güzel.
Tamam. Sırada bu odamız. Bu oda çok güzel. Sevdim.
Kimin odası?
Burası oturma odası. Ama biz bunları aldığımızda belli zaten değişiklik var.
Kimin?
Ha işte bu ne biliyor musun? Burada hiçbir şey yoktu bak. Burası kırık kırık.
Her yerde priz var.
Evet. <laughs> Şimdi sırası.
Mesela diğer prizler var.
Burası bizim yerimiz. Burayı temizliyor annem babam şuraya şuraya.
Aa bak burası açılıp kapanabilir herhalde.
Ama bozulmuş.
Gözü olacak yani.
O zaman neden yapalım?
Çok zor abi. Tabii abi. Niye?
Çek bakalım geri.
Şurası direkt buraya yaptırır baba.
Burası neresi olacak peki?
Burası anne kavanozları koyacak.
Tamam hadi.
Burası da geniş ya.
Burası bence mutfak. <laughs> Çok zeki.
Mutfak.
Burası mutfak belli. Ama bak hem yemek yapıyorsun hem de manzara izliyorsun. Mesela ocakta yemek mi pişiyor?
Ocak, Şubat.
Bakacaksın.
Bir de Nisan.
Mart, Mayıs, Temmuz, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
Haziran. <laughs> Ağustos. <laughs> Ya, ya yanlış yere girdik ya.
Her şey yanlış oluyor.
Hadi bakalım şimdi.
Ay burası da
Bir dakika, bak sana dedim o zaman ekstradan bir banyo. Burası. Dediğim şey sana burası. Bak ekstra.
ekstra bir.
Evet, banyo.
Nasıl? Nasıl yapacağız? O kadar büyük banyo mu? O, o,
Bu kadar küçük.
o kadar büyük mü dedik, küçük mü dedim hangisi?
Orta.
Orta.
Çekil annem, tozda kalmayın. Hadi isterseniz çıkın, ben de aşağı depoyu temizlemeye ineceğim.
Tamam. Ama güzel temizleniyordu. Ev on numara değil mi arkadaşlar?
On numara kırk yıldız.
on numara kırk yıldız. Ama boya olarak on numara dört yıldız.
Beş yıldız.
dört yıldız.
Beş, beş yarım yıldız.
Ne es?
Ama e, şey ne ışıklar olan on numara, on numara katrilyon yıldız. Lan ışıklar çok güzel.
Niye çok detayları da var.
Arkadaşlar.
Burada Dobermanlar gelmiş.
Doberman, parka Dobermanlar gelmiş.
<laughs>
Hadi gelin arkadaşlar oyun.
Kaçalım.
Bakalım.
Arkadaşlar güzel. E, bunun için bu, bu ev güzelse e,
Ev güzelse e, bu, bu ev güzelse on like atın. Ama bir, bir eşyaları falan güzel, eşyaları falan dizildiği zaman ne, o dizildiği zaman biz orayı yeniden çekeceğiz. Eğer eşyalar dizildiği zaman güzelse e, on like atın. on like gelsin ama kötüyse bilmem beş like atabilirsiniz.
evet.
Şimdi lan o adamın ara, ben bir keresinde adam adam Lamborghini çek, adam Lamborghini ya yok adam adam o kadar güzel bir spor araba almış ki.
Ama benim eşyalar güzelleşecek. Çok güzel. Peugeot ama marka Peugeot.
O değil. Ee, Peugeot'a benziyordu evet, Peugeot.
Peugeot'a benziyordu. Marka Peugeot'ydu. Zaten
Ama markasını pek anlayamadım.
tripodu böyle tutacağız giderken.
Spiderman.
Spiderman, Spiderman.
Spiderman, Spiderman.
Arkadaşlar bunları yapmak için çok uğraşıyoruz. Lütfen bir abone olup like atın. İsterseniz yani. Uğraşıyoruz değil mi birazcık da?
Bayağı uğraşıyoruz. Bin, bin video çektik. Nasıl uğraşmayalım?
yetmiş bir, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç olacak.
Ye
Ya tripoduma da tripod.
Tripod bence boşuna. yedi liralık tripod anca böyle olur.
yirmi yedi liralık.
yirmi yedi mi? Bana yedi lira dedi.
yirmi yedi?
Nasıl lan? Aa, aa, küçücük öyle.
He he, ayarladım kamerayı.
Bu tripodu kaç liraya satarsın bana?
iki, iki.
iki lira.
kırk oldu için. yedi, yedi.
yedi lira.
yirmi lira indirdim.
yirmi lira mı?
yirmi sekiz T L ama yedi doksan dokuz ediyor. yirmi yedi doksan dokuz, ben sana bunu sekiz T L'ye satıyorum.
yirmi yirmi. Buraya indir şu. İndir lan şunu biraz.
Oh.
Daha ne yapacağız?
Hurdalıktan satın aldım.
Bak şunu yukarı kaldıracağız. Kalkmıyor lan bu yukarı.
Şu an korkuyorum. Yok yapma yapma yapma.
Ah, ah, oldu. Tamam artık gözüküyor. Şurası neden gitmiş ki? Neden bu?
Bırak. Hep öyle.
Bir aşağı kalk.
O bayağı büyütmüşsün.
Sıra ben büyütmedim ki.
Böyle.
Ha öyle mi?
Arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm abi. Bisiklet videosu gelsin mi arkadaşlar? Onu söylüyoruz. Bisiklet videosu gelsin mi? Bis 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 bis. Bana bak. Hadi video hadi. Bis bis bis. Ay böyle yapıyordu ya. Bis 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 bis.
Ne ne? Yap lan sen.
Sen. Bis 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 bis.
O değil lan. O değil bu. O. Bak arkadaşlar hiç yapamıyor. Bana gülüyor ama hiç kapamıyor.
Amina amina. Hey hey waka.
Hiç yapamıyor bak. Hiç hiç ama hiç yapamıyor. Bak ben çok iyi yapıyorum.
Işık.
Beni çek, beni çek al. Ne lan? Ne, niye gülüyorsun?
Amina amina.
E, e, bak bak.
Vaka vaka. Gel buraya.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Düz.
Abone olup like atmayı unutmayın.